Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maden alanındayız. İnsan öldüreceğiz, eğleneceğiz, güleceğiz, troll yapacağız. Em, şey az önce bir kavga oldu da evden değil, chatte chatte oyundaki chat şu şu şurada şurada, boş ver. Küfür ediyorlar. Oraları kesin şey yapacağız. Boş ver. Biz o zaman videomuzu yapalım. Sin sinirliyim şu an onlara ben. Yani adamlara sinirliyim diye baltayla vurdum istemeden. Bir saniye, sen bir bekle abicim. Sen bir bekle, sen bir bekle. Sen bir bekle. Siz beni tanıyor musunuz la? Evet, tanıyorlarmış, tanıyorlarmış. Tanıyorlarmış. Sıfır canım kalmıştı. Tanıyorlar, tanıyorlar. Boş ver. Evet, troll yapacaktık. Şöyle. Adama vurdum, kaçtım, yine döndüm, yok olmuş adam. Adamlarla ben öyle arkadaş olurum. Adam gibi ben arkadaş olmam. Ben adam olmayanlar gibi arkadaş olurum. Boş ver, boş ver. Dur, öldürsün, öldürsün, bir de öldürsün. Ha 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 ha. Boş ver. Dur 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 dur. Abi özür dilerim. Özür dilerim. Ben size vurmayacaktım iş. Abi abi. Abi çok özür dilerim abi. Yok. Hiç özür dilerim. Ee, ha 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 ha. Bir de senden özür. Bir ve bir. Bakalım kim kazanacak. Dın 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 dın. Abi ona vur. Evet, ona vur. Evet, evet. Abi o başlat. Evet, teşekkürler. Adama teşekkür ediyoruz, gelip bize vuruyor. Videodayım. Lütfen bak. Lütfen ban beni öldürmeyin. Video yoldayım.
Boş ver. Adama baltayla vurdum. Geri tepti ve tıp. Pamukkale tıp. Tıp tıp tıp. Her yere tıp. Dı. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu kesin sıkıcı bir video olacak. Şöyle çaktırmadan. Ben burada bir envanterimde yok falan var mı? Var. Envanter adamsın. Envanter adam değilsin. Boş ver biz. İnsanların şaşırmayacağı bir şey. Şunu ben satın aldım git. Şöyle insanların önüne gidip dans edeceğim. Sizde bu yok ki, sizde bu yok ki, sizde... Abi varmış abi. Abi özür dilerim var. La bende de bu var. Bu ve bu var. Bende bu da var. Şşt. Bende bu da var. Bu da var. Bu da var. Benim sinirimi bozma. Arkadaşlar ne yapalım? Dragon'u kesirken şöyle. Aa canım azalmış. Aa kim vurdu bana? Aa şu an adam kim vurdu bana demiştir. Senin sandığına. Boşver. Bak adam. Dın dı dı dı. Ay canım gitmiş. Bir saniye arkadaşlar. Ben şimdi geleceğim. Ben şimdi geleceğim.
تموم کن، تموم کن دیگه ویدیو رو. چند دقیقه شد؟
Ziyad ne şöyle dadaş.
چند دقیقه است؟
Hala altı dakika.
خب دیگه بس ویدیو.
Geldim arkadaşlar. altı dakika oldu videonun sonunda olduğu için. Sevmediğim şey. Sizin de değil mi? Boş ver. Eğer videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.